Mardin gündeminde Nusaybin sınır kapısı yer aldı. İçişleri Bakanlığı'nın Suriye sınırlarında pasaportla girişlerin yapılacağını bildirdi. Peki Nusaybin sınır kapısı açıldı mı? Açıldıysa esnaf, çiftçi ve yatırımcılar nasıl etkilenecek? Mardin Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Hatip Çelik sorularımızı yanıtladı. İçişleri Bakanı'nın açıklamasına göre Suriye pasaporta geçiş başladı. Nusaybin'in sınır kapısından geçişler nasıl, açıldı mı?
Evet. Öncelikle e, hem Kanka Haber Ajansı'na hem de Mardin halkımıza teşekkür ediyoruz. Nusaybin e, tabii sınır kapılarında e, geçişler başladı ama e, e, kısmi e, açılışlar oldu. E, Nusaybin Kamışlı Kapısı dediğimiz bizim aslında en çok e, bizim bölgeye hitap eden, e, bir de e, Dirbesi Kapısı dediğimiz iki kapımızda da maalesef o geçişlere daha izin verilmedi. Tabii e, en son e, Ticaret Bakanımızla e, Suriye Yuvarlak Masa e, programında biz bunu yine gündeme getirdik. E, orada tekrar dile geldi. E, kapının e, hem bölgemiz hem ülkemiz adına e, ciddi bir e, ekonomik bir kayıptır, kalkınma kaybıdır. E, o doğrultuda aşağı süreci sorduğumuzda tamamıyla e, karşı taraftaki Suriye e, hükümetinin kendi içindeki e, farklı bölgelerdeki e, yönetimsel bazı sıkıntılardan dolayı e, Nusaybin kapısının daha aktif olmadığını söyledi. Süreci biz de takip ediyoruz. Bunu e, direkt yetkili ağızla, tabii oradan Ticaret Bakanı hem Oda Borsa Başkanları gelmişti Suriye tarafı. E, Ticaret Bakanımız da toplantıda vardı, dile getirilen bu.
Peki kapının açılması veya açılmaması Mardinli esnaf ve çiftçiler için hangi somut etkiler yaratıyor?
Ee, tabii e, Mardin'de e, sanayi anlamında da baktığımızda, e, esnaf olarak baktığımızda ihracat rakamlarımız e, bir milyar iki yüz milyon dolar üzeri bir rakama ulaştık biz. Tabii bu ihracatımızın yüzde seksen üzeri Irak'a Irak'a yapıyorduk biz. E, buradaki e, e, fırsat ve buradaki pazarının aslında bir alternatifi olarak gözüküyor. Hem sınıra daha yakın oluşumuz Suriye ile hem de ikili ticari bağlarımız geçmiş dönemlerde aslında oturmuş bir sistemimiz vardı e, Suriye ile. E, ciddi anlamda hem e, bölgesel hem de ülke olarak e, Ciddi ticaretlerine yol açacağına inanıyoruz. Sadece e, tarım olarak değil, e, aynı zamanda sağlık sektörü, turizm sektörü, e, buna bağlı üretimle alakalı. E, öbür türlü baktığımızda da aslında coğrafi olarak, iklim olarak aynı coğrafyadayız, aynı topraklardayız. Tarımımız da aynı, üretimimiz de aynı, sanayimiz de birbirine yakındır ama ülkemizin işte Orta Doğu'daki en güçlü sanayiye sahip olmamız, komşu ülkemize de bu noktada ciddi katkı sunacağımıza inanıyoruz. Bu noktada esnafımız da, çiftçimiz de, üreticimiz de e, ciddi anlamda bir kazanç sağlayacağını biliyoruz. Aynı zamanda e, Suriye halkının da bu ülkedeki e, güçlü sanayiye de e, e, ihtiyaç duyduğuna da inanıyoruz. E, sektörel olarak baktığımızda ilimizde en güçlü sektörlerden bir tanesi de inşaat. Bu inşaat sektörünün özellikle e, bizim en son TEPAV'ın bir e, raporunu biz e, dinledik. E, bize sunulan e, raporda Suriye'nin sosyal ve kültürel alanda yüzde yetmiş bir kayba uğradığını, e, oradaki yeni yapılanmanın en çok ihtiyaç duyduğu e, sektörlerden bir tanesi inşaat sektörü. Tabii burada e, güçlü bir inşaat firması potansiyelimiz var burada. E, hem alt hem üst yapıda hizmet sunabilecek, yatırım yapabilecek e, bir konuma sahip bir ilimiz. Bunun yanında da hem e, çimento fabrikamızın burada oluşu, kireç, boru fabrikalarının oluşu, e, Derik bölgemizdeki özellikle fosfat tesisimizin e, gübre üretimiyle alakalı bir tesisimizin e, o alanda da ciddi bir katkı sunacağına inanıyorum ben.
Peki Mardin Nusaybin hattında ticaret ve lojistik açısından kapının açılması ne gibi fırsatlar e, öngörüyor?
Evet.
Biraz değindiniz aslında ama detayına inersek.
Şöyle, aynen. Ee, tabii günümüzde ticaretin en fazla girdi maliyetlerinden bir tanesi lojistik oldu maalesef. İşte petroldeki fiyat artışları, e, uygulanan farklı e, vergilerden dolayı ciddi anlamda lojistik bir e, maliyetti. Tabii bu maliyetin beraberinde de e, e, lokasyon ve destinasyon alanına baktığımızda da e, Mardin'in özellikle lojistik sektöründeki gücünü e, tüm ülke biliyor. Çünkü araç sayısının yaklaşık beşte biri Mardin'de mevcuttur. Bizim e, en çok önemsediğimiz e, projelerimizden bir tanesi lojistik merkeziyle bağlantı olması Suriye sınır kapısının. Bu noktada hem zaman hem süre hem de e, ekonomik anlamda ciddi bir kazanç sağlayacağına inanıyoruz. Devletimizin de özellikle iki bin onlu yıllarda bu savaştan önce e, Suriye'nin hem dört güzergahından Irak'a gidebilecek bir e, tren yolu e, İpek Yolu projesi halen mevcuttur. E, inanıyoruz ki kalkınma yoluyla beraber orada e, buradan e, bizim e, iki yüz yirmi kilometrelik Habur kapımız e, Suriye içinden geç, geçişlerimiz sağlandığı zaman yetmiş kilometreye düşüyor. Bu hem ekonomik hem zamana ciddi anlamda katkı sunacaktır. Buna inanıyoruz. Suriye'de yaşayan sadece Müslüman vatandaşlarımız e, tek değil. Orada Mardin'le yakın zamana kadar e, özellikle Süryani, Ezidi vatandaşlarımızın nüfusunun yoğun olduğu bir bölgeden bahsediyoruz. Suriye bölgesi, özellikle Kamışlı bölgesiyle alakalı. Tabii kültürel bağlarımızın güçlü olması, ticari bağlarımızın daha çok ön plana çıkacağına inanıyoruz. Çünkü bizim yaptığımız toplantılarda, ticari toplantılarda Irak'ta uygulanan ticari model üzerinde de çok durduk. Çünkü ekonomisi oturmamış, ister istemez finans sıkıntısı yaşayan bir e, savaştan yeni çıkmış bir ülkeden bahsediyoruz. Oradaki ticaretin daha fazla kültürel bağlarla ya da ikili diyaloglarla olabileceğini öngörüldüğü için bizim ilimizin o noktada çok avantajlı bir konumda olduğuna inanıyoruz. En son Almanya'da da yaptığım bir e, yurt dışı vatandaşlarımızla e, bir program yaptık. Orada yaşayan Ezidi ve Süryani vatandaşlarımızın da özellikle Suriye sınır kapısı, işte Kamışlı dediğimiz Nusaybin kapısının açılma durumunda hem sanayi hem e, üretimle alakalı ciddi bir e, potansiyelin ilimize, e, sanayi bölgelerimize yatırım yapmak için beklediklerini biz buna şahit olduk. Onun için Nusaybin kapısı e, hem ülkemiz için hem bölgemiz için, esnafımız için kaçınılmaz bir e, sonuç doğuracaktır olumlu yönde. Onun için beklentimiz şu anda odur. Tabii sadece Nusaybin kapısı olarak değil, bizim bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar açık olan bir Dirbesiye kapımız vardı. Daha çok raylı sistem üzerinde e, faaliyet gösteren, işte Hicaz yolu dediğimiz, İpek yolu güzergahı olan o kapımızın da aynı şekilde alternatif olarak e, bekliyor. E, ikili diyalogta e, olduğumuz ve e, aynı dediğimiz gibi bir önceki soruda aynı coğrafyada, aynı e, topraklarda, aynı havayı soluyoruz. Kardeşlik, e, akrabalık e, bağlarımız çok güçlü. E, Türkiye vatandaşı olup da orada kalmış e, belki milyonlarca insanımız o tarafta var. Onun için herkesin gözü kulağı da Nusaybin sınır kapısının açılması ve buradaki sadece ticari değil, kültürel bağların da güçlenmesi için o beklentimiz hala sürüyor.
Kapının açılması için yerel yönetim ve devletin aldığı önlemler yeterli mi?
Yine e, iki bin on bir on iki yıllarında yine Türkiye Odalar Borsalar Çatı Kuruluşumuzun özellikle e, Nusaybin sınır kapısıyla alakalı, gümrük kapısıyla alakalı tek taraflı bir çalışma yapıldı. Tabii o dönemin e, Cumhurbaşkanı işte Esad dönemi buna pek e, yanaşmadılar. E, ciddi bir çalışma da yapıldı. Hem ülkemiz hem odamız, e, çatı kuruluşumuz. O dönemde de Genel Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu Bey de o dönem e, uğramıştılar. E, bizim ülke olarak aslında sınır kapısıyla güvenlikle alakalı hiçbir sorunumuz yok. Ülkemiz dünyanın neresinde ya da hangi ülkeyle sınır kapımızın e, modernize ya da güvenlik anlamında hem deneyim hem tecrübe eksiklerimizin tamamının olmadığını, bütün eksiklerin tamamladığını görüyoruz. Tabii burada e, yine e, baştaki sorumuzun e, değindiğimiz gibi ülke olarak bizim hiçbir eksiğimiz yok. Bizim tek bir beklentimiz var. Karşı tarafta sadece uzlaşma sağlansın. Biz burada ülke olarak, bölge olarak her türlü güvenliğimiz, bu ülke dünyanın en e, e, tecrübeli ülkelerinden bir tanesiyiz. Hatta ülkemizin dört bir tarafında e, sınır kapılarımızdaki işleyiş, tecrübe tüm dünyaya örnek olmuş bir sistemdir. Eminim ki e, Nusaybin kapımızda da e, Reyhanlı kapısı olduğu gibi, Kilis kapısı olduğu gibi orada hiçbir sıkıntı, güvenlik olmadan e, ticaretimize, işimize bakacağına inanıyoruz.
Olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Her şeyden öte e, bizim temennimiz e, buradaki e, huzur, buradaki e, barış ortamının e, sağlanmış olduğu, daha bozulmaması. Tabii Türkiye'deki huzur ve barışın ortamı hem Suriye'de hem Irak'ta hem tüm İslam coğrafyasında e, eminim ki e, fayda olacağına biz inanıyoruz. E, gün gelecek, bunu inşallah hepimiz e, göreceğiz. Sadece Mardin bu bölge için değil, tüm ülkenin aslında temel taşıyıcı konumunda olan bir lokasyonda yaşıyoruz. Bu lokasyonun da geçmişi zanaatıyla, mesleğiyle önderlik yapmış bir şehirde yaşıyoruz. E, bu şehirde yaşayan insanlarımız da bugün Irak'ta, Suriye'de, İran'da farklı coğrafi topraklarda yaşıyorlar. E, herkesin gözü kulağı bu memlekette. Bu barış ortamının sağlanması ve bu barış kardeşçe bir yaşam olduğu zaman ekonomimize de e, sosyal refahımıza da vesile olacağına inanıyoruz. E, teşekkür ediyoruz.